Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Kısa bir vesika okuyacağız. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Şöyle. Şevketlü, kerametlü, mehabetlü, kudretlü, veli nimetim efendim, padişahım. Elkaplar bu şekilde okunuyor. Elkap bölümünde padişahım, sultanım gibi ibareler varsa onlar yukarı yazılıyor. Ondan sonra bulunduğu kısımlar boş bırakılıyor. Devam ediyoruz. Vakayı nüvis, yani vakanüvis manasında Vekayı nüvis Ahmet Vasıf Efendi kulları Enveri ve Edip Efendiler kullarının zapt eyledikleri vakayı, vakayı yani vakaları kumaşı matbu üzere, matbu kumaş herhalde e, sayfa oluyor olsa gerek, matbu kumaş dedi. Kumaş matbu üzere kaleme alıp kaleme alıp takdim eylemesi şeref yaftei şeref yaftei sudur olan hattı hümayunu şevket makrunları mucebince tenbih olunmaktan naşi bir cilt olarak vecihi meşruh vecihi meşruh üzere kaleme alıp bazı ilaveler ile bazı ilaveler ile dahi tezyin ve itmam ve takdim etmeye atik ve cedid, yani eski ve yeni üç cilt tarihler hakipayı mülükanelerine arz ve muma ileyhin bir kıta takriri takdim olunduğu malumu hümayunları, evet, malumu hümayunları buyrulduk da ferman şevketli, kerametli, mehabetli, kudretli, veli nimetim, efendim, padişahım, padişahım hazretlerinindir diyor. Yani Vakanüvis Ahmet Vasıf Efendi'nin e, üç cilt halinde e, yazmış olduğu Kitaptan bahsediyor ve padişaha arz edilmiş. Padişah da Hattı Hümayun'uyla ne yazmış? Vasıf'ın tarihi inşallah, tarihini daha doğrusu inşallah, Vasıf'ın tarihini inşallah mütalaa ederim. Dahi aşağısını, yani bundan sonrasını bu siyak, yani bu vecih tarz manasında üzere yazsın diye padişah da Hattı Hümayun'uyla yukarıya bunları yazmış. Evet arkadaşlar, Vakanüvis Ahmet Vasıf'ın üç ciltlik tarihiyle ilgili bir arşiv vesikasını sizlerle paylaştık. İnşallah istifadeli olmuştur. Tekrar hızlı bir şekilde arzu ederseniz okuyayım ve dersimizi inşallah burada bitirelim. Tabi bu arada ben burayı temizlerken lütfen kanalımıza abone olmayı, derslerimizi beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlarla destek olmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum bu cihette de destekleriniz için. Evet. Şevketli, kerametli, mehabetli, kudretli, veli nimetim efendim, padişahım. Vakayı nüvis, Vakayı nüvis Ahmet Vasıf Efendi kulları Enveri ve Edip Efendi efendiler kullarının zapt eyledikleri vakayı kumaşı matbu üzere kaleme alıp takdim eylemesi şeref yaftı sudur olan Hattı Hümayun'u Hattı Hümayun'u Şevket makrunları mucebince tenbih olunmaktan naşi bir cilt olarak vecihi meşruh üzere kaleme alıp bazı ilaveler ile dahi tezyin ve itmam ve takdim etmekle atik ve cedid üç cilt tarihler hakipayı mülükanelerine arz ve muma ileyhin bir kıta takriri takdim olunduğu malum hümayunları buyuruldukla buyuruldukta ferman şevketli, kerametli, mehabetli, kudretli veli nimetim efendim padişahım hazretlerinindir. Vasıf'ın tarihini inşallah mütalaa ederim. Dahi aşağısını bu siyak üzere yazsın.